Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere çok güzel bir ürün göstereceğim. Peki denemedim ama malum havalar ısınmaya başladı ve bu havuzda, denizde keyif çıkarırken bir müzik dinlemek isteriz açıkçası. İsteyenler olur. Ben istemem ama isteyenler olur yani aramızda. Böyle bir ürün buldum. Bluetooth bir müzik çalar ama yüzen bir hoparlör. Yüzen havuz hoparlörü diye bir şey geçiyor. %100 su geçirmez müzik çalar diyor. Bunun bir açılışını yapacağız. Nasıl bir şeymiş? Çok enteresan bir ürün. Hemen bir kutu açılımına bakalım. Şöyle. Bunu çıkartma. Şöyle çok güzel bir tatlış bir pembe renk çıkıyor karşımıza. Burada işte kullanma kılavuzu. Burada <laughs> balon gibi bir şey çıktı. Baksanıza. Yanında pompası da var, çok güzel. Ondan sonra bunları bir köşeye koyalım. Burada hoparlörümüzün şarj aleti var. Burada da gördüğünüz gibi hoparlörümüz, müzik çalarımız. Şuradan bir ne varmış burada? Burada USB diyor. Burada şarj ediyoruz. Burası da bunun altında bir şey yok herhalde. Açma kapama yerimiz mevcut. Odaklarsa. Evet. Burada şarj yeri güzel muhafaza etmişler böyle su geçirmeyeceği bir şekilde. Ama cıvata yerlerinden emin değilim. Nasıl bir şey olur? Pek sağlıklı mı değil mi? Böyle pompa koymuşlar içine. Gördüğünüz gibi. Pompamızı buraya koyuyoruz. Şişirmeye başlıyoruz böyle. Bence hızlı şişiriyor. Yanına pompa koymaları da güzelmiş. Ağzımıza <laughs> şişirmeye gerek kalmadı. Şöyle. Bunu zaten kapatmadan da şey oluyormuş. Böyle kapatalım bunu. Bildiğimiz çocuklarımız aldığımız ya da bizim kendi kullandığımız havuz simitlerine benziyor. Bunu da şişirmeden mi koyacaktık ya? Böyle koyduk. Çok hoş bir şey oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi. Heh. Ondan sonra bu şekilde oluyor. Pelikan bu. Evet, değil mi? Pelikan olması lazım. Pompası bu şekilde. Bu gerçekten ayrıyetten öyle bir güzellik katmış. Rengi de çok hoş. Vallahi buna top şişirmeye falan kalkmıyor. Şişirmeyebilir, kaldırmayabilir. Çünkü şırınga gibi bir şey böyle. Kalitesi kurtarmaz. Burada da USB, micro USB bir şarj kablomuz var. <clears throat> Boyu kısa. Gördüğünüz gibi uzunluğu zaten önemli değil bizim için. Bunu açalım bir. Bir dakika, nasıl açıyoruz? Basılı tutuyoruz.
Şarj etmedik mi bunu? Niye açılmadı? Basıyorum ama. Şarj mı olması lazım bunun şimdi? Ben bunu hemen bir şarj edip geleyim. Evet, cihaz eşleşmesi yaptık. Şarjını da ettik. Bu şekilde bir bağlanalım. Sesimiz nasıl? Sesi ne kadar yüksek çıkıyor? Ne kadar iyi veriyor? Hemen bir şarkı açalım. Derken bir dakika. Bilgisayara bağlı olmuş. Fail verdik. Fail verdik. Niye? <laughs> 2 dakika şarj edersem böyle olur yani. Kusura bakmayın. <laughs> Ben bunu bir daha bir şarj edip geleyim. Evet, geldim. Kaydı bitmeden, şarjı bitmeden hemen sesine bakalım. Bence gayet yeterli ya.
Yorulup derinde.
Yeterli bir ses seviyesi var ama şöyle söyleyebilirim. Kapalı ortamda olduğumuz için bize yüksek geliyordur ama açık ortam nasıl performans vereceğini bilmiyorum. Ama kapalı ortamda yeterli bir sesi var. Yani ne olur? Tizi bası yani kalitesine göre değişir. Ücretine göre değişir. O yüzden bir şeye yorum yapamayacağım. Çünkü 10 milyarlık bir 5 milyarlık bir ürün de var. Bluetooth hoparlör. Yani 150-200 liralık bunun gibi ürünler de var. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bence şeyine göre yeterli. Bizim için iddiası önemli. Yüzen şey yapan. Hemen şöyle bir şey getirdim ben. <laughs> Test amaçlı su getirdim böyle. Bunun içine koyalım bakalım. Yani yüzüyor. Odaklar mısın canım ya? Odakla odakla. Niye odaklamıyor? Heh. Yüzüyor. Gayet hoş, hoş bir şekilde yüzüyor yani. Ama denizde artık dalgalar malgalar bunu ne yapar bilmiyorum. Zaten kutusuna bakmadık. Bunun ne kadar bir mesafesi var, çekme mesafesi. Hemen kutusundan bakıyorum. Çalma süresi 2-3 saat. Watt olarak 3 watt yazmışlar. Şarj süresi 3 saat, fulleniyormuş 3 saatte. Bluetooth mesafesi 10 metre. 10 metreye kadar algılıyor diyor iddiası var. Bataryası 300 miliamper.
Bu şekilde bir de bardaklık da oluyormuş. Çok enteresan. Çok enteresan. Bardaklık da oluyormuş bu. Bakalım bardak. <laughs> Lan bardaklık olursa güzel olur ha. Bir taşla iki kuşa. Bir taşla iki kuş arkadaş. Kahvemiz var bakalım. Kahvemizi tutacak mı da? Bu herhalde uymaz buraya ya. Yok. <laughs> Ne böyle yamuldu bu? <laughs> Herhalde kokteyl bardağı falan buna oluyor. Bu tam oturmadı ya. Baksanıza. Bakalım. Böyle çok ağır mı geldi? Arkaya doğru ama bardağı tutuyor mu? Tutuyor kardeşim yani. Denizde yüzdürür. Dökülür mü? Yok, dökülmez de. Full olursa dökülür. Yarım olduğu için dökülmüyor derkene döküldü kahvemiz. Geçmiş olsun. Bir yayın kazası da yaşamadık demeyiz ya. Yayın diyorum. Kayıt kazası da yaşam. Bu ne ya? Çok kötü oldu abi. <laughs> Bu şekilde ürünümüz, ben daha fazla uzatmayayım ya. Ama gayet hoş ya cidden. Yani ben alır mıyım bu ürünü? Gider miyim? Yani kime göre, neye göre, zevkine göre alınır. Alınmaz. O sizin tercihiniz. Videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bizim için çok önemli bu. Çünkü daha yeni yeni gelişen bir kanalız. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Çünkü zaten izlenme listesi yaptım. Oradan da diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bu arada Lenovo'nun videosunu çektiğim mouse'unu kullanıyorum. Gayet başarılı bir mouse, tasarımı olsun şey olsun. Ama kulaklığı, Lenovo'nun iSBlast'ın kulaklığı beni hiç tatmin etmedi. Gerçekten sıfır tatmin etti. Hiç hoşuma gitmedi çünkü sesi çok az. Çok az sesi var, kulağında oturmuyor. Ben onu 1-2 hafta kullandım. Çok az, yani hoşuma gitmedi ama mouse'u muazzam. Yani 90 liraya alınacak mouse'ların birinci katı. Ben olsam bunu alırım. Hiçbir şey acımam yani. O yüzden bu kadar çok uzattım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.